Hülya hadi bitmedi mi işin hala? Geç kalacağım ya.
Ya tamam, saçlarımı kurutup çıkacağım hemen. Hem sen diğerine girsene.
Ne oldu?
Seni gebertirim! Ya sen pislik bir adamsın.
Dur, dur, dur bir dakika. Bir dakika
Sen bu ne biçim bir şaka acaba?
bu kabuki maskesi bu ne kadar yakışmış.
Başlarım senin kabuk neden bak biz nerede? Pislik. Daha yaratıcı olamadın mı acaba?
Ya aynaya bak vallahi çok yakışmış ha.
Baksana gösteriyorum kendini pislik.
Ne kadar.
Bir de gülüyorsun. Bir de pis pis gülüyorsun. Bir de pis pis. Ay. Anne. Memo. Ay ne oldu sana? Korkmayın. Anneciğim korkmayın bakın. Benim. Hülya ben anneniz. Şaka yapıyordu. Babanla biz şakalaşıyorduk sadece.
Ben börek istiyorum.
<laughs> Gel, gel bak. Anne aynı pudra şekerli böreğe <laughs> benzememiş mi?
Hemen börek istiyorum.
Börek mi istiyorsun anneciğim?
Börek.
Börek istiyorsun. Çocuğun yine börek krizi tuttu. Bak bu çocuğun ne zaman canı sıkılsa börek istiyor. Bence duygusal yeme bozukluğu var bu çocukta. Anneciğim, bir tanecik prensesim. Anne hemen sana börek yapacak. Hem de çeşit çeşit börek yapacak, tamam mı? Sadece gitsin şu suratını bir temizlesin. Korkulacak hiçbir şey yok Memo'cum, anneciğim, tamam mı? Tamam mı Bahar? Hemen ben gidiyorum, geliyorum. Ayşe götür çocukları. Sen Kerim Cevher, sen burada kalıyorsun. Hadi kahvaltıya gidelim.
Ben de istiyorum o börekten. <laughs>
Ben vereceğim sana börek, göreceksin o zaman. Azıcık bekle sen. Ay durum gitgide kötüye gidiyor. Allah sonumuzu hayretsin.
Oh, tipe bak ya. Bu nedir ya? Tipe bak. <laughs>